Makinamız da 30 foot 20 fine full elektronik makine. Bunun özelliği şu, en büyük özelliği, biz makine sistemini diğer rakip firmalara göre yüksek sistem tutmadık. 60 sisteme yöneldik. Buradaki özelliği de şu ortaya çıkıyor. Üretimde maliyeti düşürmek için genelde jakarlı makinede gife kullanılıyor. Biz bu gifeyi devreden çıkarıp likralı konumda çalıştırmak için likralı sistemini geliştirdik. Ve likralı bir şekilde makine performansı çok güzel. Dakikadaki hızı geri geldiğinde 20'ye kadar çıkabilmekte. Yani yeteneği yüksek. Otomatik monitörler fabrikanın kendi yapımı, kendi ürünüdür. Bunlar her şeyle kendi dizaynı. Elektronik kısmı tamamen kendine ait. Daha makinenin işte özellikleri bu şekilde. Ve çelikleri gördüğünüz gibi krom kaplama değil, gerçek çelik kalitesi bu. Kaplama yok bu kapaklar içinde kaplama yok. Kaliteli bir ürün kullandı. Burada iki may var. Bu mayların özellikleri de şudur. Örneğin açık bir kumaş yapacaksınız. Böyle salaş bir kumaş yapacaksınız ama baskı yetmiyor. Yetmediği için de ikinci bir destek may olarak bunu koyduk. Bunu da bastığınız zaman tekrar buna tekrar bastığınızda istediğiniz şekilde makinenin örme şeyini daha açarak ince ve daha güzel bir kumaş elde edebileceğiz. Daha gösterse daha iyi olur. Şu sistem de şu anda tek dizayn eden bu firmadır. Bu kumaş tansiyonu, yani kumaşın gergin ve yumuşaklığını ayarlamak için o çok hassas bir ayara sahip. Bunu bu şekilde ayarladığın zaman bu kadarı bile yetiyor kumaşı yumuşatmaya veya gergin çekmesini sağlıyor. Artı ekstra da dekatör kumaş sallaması koyduk altına. Bu da aynı zamanda kumaşı çok güzel katlayarak likra kırılmasını önlüyor. Kontrol kutumuzu da kapattık böyle rastgele meydanda değil. Gayet de güzel bir şekilde. Desen kontrol ünitesi burada. Flash belleğe deseni yükleyip buradan 4 tuş vasıtasıyla desene girip programlayıp makinemize aynı anda start verip çalıştırabiliyoruz. Makinenin özellikleri bunlar.